Toptan satış kültürünün başarılı bir örneği olan bir firmaya konuk olduk. Değerli konuklarımız Şükran Çiftçi ve Halil Çiftçi bizlerleydi. Kendileriyle geniş ürün yelpazelerini ve kullanıcı geri dönüşlerini konuştuk. Şimdi söz kendilerinde.
Sohbetimize başlamadan önce bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, Jamila Ferace'nin kurucularındanım.
Teşekkürler.
Ee, eşimle birlikte bu işe iki bin on yılında başladık.
Hı hı.
Ee, bir ferace üreterek başladık. Ee, trench coat, elbise, pantolon e, ve tayt olarak devam etmekteyiz.
Sunmuş olduğunuz ürünler nelerdir? Bize biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii e, ferace, abaya, e, elbise, tunik, e, pantolon, tayt, trench coat gibi ürünler e, kullanıcılarımıza sunuyoruz.
Hı hı. Peki ürün kaliteniz için neler söyleyebilirsiniz?
Ee, öncelikle ürün kalitemize çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Ee, kaliteli ve uygun ürün sunmaya çalışıyoruz.
Aslında her bütçede hitap ettiğini bir taraftan söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Kesinlikle.
En çok tercih edilen modeller, ürünler veya renkler nelerdir?
E, trench coat'ta bu sene en çok vizon, camel, e, taş rengi, e, siyah en çok giden ürünlerimiz ve tercih edilen ürünlerimiz.
Hı hı.
E, Ferace'de ise e, siyah, lacivert, mürdüm, haki gibi renkler çok tercih ediliyor.
Peki şunu sormak istiyorum. Genel olarak hangi yaş kitlesine hitap ediyorsunuz?
Trench'ten e, başlarsak e, yirmi elli yaş arasına kadar hitap ediyoruz. Ferace'de de yine on sekiz yaşından altmış yaşına kadar, yetmiş yaşına kadar hitap ediyoruz.
Evet. Yelpazenize eklemeyi düşündüğünüz başka modeller de var mı?
Tabii sürekli e, moda nasıl sürekli değişiyorsa bizim ferace modellerimiz de değişiyor. E, sürekli yenileme, e, renkte değişim, modelde değişim sürekli oluyor.
Hı hı. Peki size ulaşmak isteyen kişiler nerelerden ulaşabilirler?
Burada mağazamızda toptan ürün satıyoruz.
Evet.
E, fakat Instagram'da e, birebir ürün sipariş edebilirler. Instagram'dan satışımız var. E, Trendyol'dan, Modanisa'dan satışlarımız mevcut.
Şöyle bir soru sormak istiyorum. Tesettürde kumaşın ürünler için önemi var mıdır?
Tabii ki çok var. Çünkü tesettürlü bir bayanın vücudunun e, nefes alması gerekiyor. Onun için özellikle kumaşlarımıza çok dikkat ediyoruz.
Evet.
E, inceliği, e, nefes aldıran bir ürün olması, kırışmayan bir ürün olması e, çok önemli.
Kesinlikle.
Ürünlerimiz zaten e, kumaşlarımız yurt dışından geliyor. E, özellikle bunlara çok dikkat ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz bize ayırdığınız zaman için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de bundan sonra başarılar diliyorum size.
Çok teşekkürler.
Programımız Halil Bey ile devam ediyor.
Programımız Halil Bey ile devam ediyor. Merhaba Halil Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamaktan dolayı onur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Halilcan Çiftçi, yirmi altı yaşındayım.
Evet.
Bilgi Üniversitesi Televizyon Haberciliği ve Programcılığı mezunuyum. Spor yöneticiliğinden de yan dal yaptım. E, şu an Jamila Collection'da online satış kısmında yer alıyorum. Babamın ve annemin tecrübesi doğrultusunda online satış kısmında şirkete ben de katkı sağlamaya çalışıyorum.
Markanızın bir hikayesi var mı? Yani gelişim sürecinden bize bahsedebilir misiniz?
Aslında babam yıllardır e, tekstil işi içerisinde e, kumaş alıp satımı yapıyordu. Yurt dışından getirtip yurt içine e, kumaşı dağıtıyordu. E, daha sonrasında bir gün annem e, ferace almıştı bir yerden. E, feraceye baktığında bu feracenin dikişlerinin iyi olmadığını fark etti ve aslında ben bunun daha iyisini yaparım dedi.
Hı hı.
<laughs> E, o dönemde iki bin sekiz krizi vardı. Krizden yeni çıkmıştı. Tekstil bayağı bir etkilenmişti o dönemde. E, biz de bu işe giriştik. Yeni bir alan olsun dedik. E, böylece e, ferace işine girmiş olduk. Ondan sonrasında e, ürün çeşitliliğimizi daha arttırdık. Şu an e, işte trench coat, tight, gömlek gibi ürünlerimiz de var.
Ürünlerin tedarik aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz?
E, şimdi zaten bu işe e, kaliteden dolayı girdiğimiz için kalitesine bir kere çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Kumaşına, dikimine e, özellikle dikkat ediyoruz ve e, gönderdiğimiz ürünleri e, özenle paketliyoruz.
Kesinlikle.
Sanki ilk defa gönderiyormuş gibi o heyecanla gönderiyoruz ve e, hiç tanımadığımız insanların yüzünde üründen dolayı e, memnuniyet, mutluluk yaşattığını düşündükçe biz burada çok mutlu oluyoruz.
Çok güzel. Peki perakende satışlarınızın yanı sıra da toptan satışlarınız oluyor mu?
Aslında şirkette e, buraya gelen müşterilerimize, yurt dışına özellikle yurt dışından gelen müşterilerimize toptan satışlarımız oluyordu. Ama bildiğiniz üzere koronadan dolayı e, yurt dışından insanlar gelemiyor. Özellikle Orta Doğu'dan çok müşterilerimiz gelirdi.
Hı hı.
E, onun dışında hani Kanada, Amerika veya Avrupa'nın da çeşitli yerlerine hani nadiren de olsa gönderdiğimiz oluyordu ya da gelip aldıkları oluyordu. Ancak şu anda toptan satış e, yapamıyoruz. Gelen olursa tabii ki her zaman kapımız açık.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bu pandemiden dolayı herkes etkilendi. Peki marka olarak ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Ben ürün çeşitliliğimizin artmasını daha da çok istiyorum. Aslında iki sene öncesine kadar o bahsettiğim trench coatlar e, satılmıyordu. Şimdi ana kalemlerimizden bir tanesi.
Hı hı.
E, sonuçta feracenin de sezonları var. E, yılın iki ayı, üç ayı çok satıyor. Onun dışında duruyor. E, biz de burada durmak duruyorduk yani onun satışları durduğu zaman. E, diğer aylara hitap eden ürünlerimizin çeşitliliğini, ürün yelpazemizi arttırmak istiyorum.
Peki toptan satışlarımız oldu dediniz. Buna istinaden perakende satışlarınızda da belli bir kitleniz var mı?
Şimdi faturaları ben yazdığım için e, kimin bizden satın aldığı isimlerin adreslerini görüyorum ve aynı kişilere sürekli denk geliyorum. Demek ki memnun kalmışlar ki bizden bir kere daha ürün satın alıyorlar.
Evet.
Bu beni mutlu ediyor. Ayrıca toptan e, sürekli müşterilerimiz de var. E, bize mesela özellikle anneme, "Aa Jamila abla burada" diye böyle sevine sevine geliyorlar. Bize öyle isimler de takıyorlar. E, biz de onları tekrar tekrar gördüğümüz için çok mutlu oluyoruz.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz önerileriniz var mıdır?
Biz bu süreçte, korona sürecinde internet üzerine çok yoğunlaştık.
E, belki gelirken siz de fark etmişsinizdir. E, dışarıda birçok dükkan kapandı. E, bunun sebebi e, şu değişen dünyaya, değişen döneme ayak uyduramamak. Biz de özellikle internet üzerine çok yoğunlaştık. E, internetteki satışlarımızı arttırdık. E, bazen insanlar e, çekinebiliyor internetten gelen ürünler ya üstüme olur mu, kalitesi nasıldır diye. Ama e, bilsinler ki biz özenle onlar için e, hazırlıyoruz. E, ve herhangi bir problem olduğunda da muhatapları biziz. Her şekilde bize ulaşabilirler. E, gönül rahatlığıyla bizden satın alabilirler ürünlerini.
Peki bize ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederiz. Şimdi sıradaki durağımıza geçiyoruz. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.